Lise beş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber farklı bir yerdeyiz. Evet, bugün farklı bir yerdeyim. Çok havalı duruyor bence. Çok güzel duruyor. O yüzden de çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum sizlerle. Şimdi önemli konumuz şu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son bir ayın içerisindeyiz. Yani bir aydan çok daha az bir süre kaldı. Şimdi bu süreçte en önemli şeylerden bir tanesi zaten çalışmayı artık biliyorsun. Yani sen nasıl çalışman gerektiğini, hayatta nasıl, yani dersleri nasıl öğrenmen gerektiğini, verimliliği falan her şeyi biliyorsun. Bundan sonra aslında senin yapman gereken ne? Kafayı yememek. Bundan sonra kafayı yememek için neler yapman gerekiyor? Şimdi ben sizlere öncelikle kendimin ne yaptığından bahsedeceğim. Ben neler yaptım? Abi şimdi son bir aylık dönemde ben çok sıkılmıştım. Çünkü havalar ısınmış. Havalar ısınınca biliyorsun ki gönül bağları kopuyor. Yani gevşiyor. Artık neydi o laf hatırlayamıyorum ama evet ondan oluyor. Gerçekten de ondan oluyor. Çünkü yani hava sıcak, dışarı çıkmak istiyorsun. Çok sıkılıyorsun. Millet dışarıda eğleniyor. Sen bir gidiyorsun sahile ineyim diyorsun. Orada bakıyorsun millet çocuklarla falan filan herkese eğleniyor, böyle basket oynuyor falan bir şeyler yapıyor. Çok güzel bir hayat. Mükemmel bir hayat. Sen sınava gireceksin. Sınav stresi tavana çıkmış. Şimdi bu süreçte ben şunu yapıyordum. Haftalık olarak kendime bir günü belirliyordum. Diyordum ki yani ben bir gün kendime zaman ayıracağım. Artık bu kimle olursa olsun ya da tek başına da olursa olsun ama tek başına yapma bunu. Çünkü bir arkadaşın artık görüş. Ya bundan sonra tabii ki de ben sana hep diyorum hani sürekli ders çalış, kafayı ye, yeter artık, yani gecelere kadar çalış falan. Evet öyle. Ama bu video biraz da kafayı yiyebilecek potansiyelde olan benim gibi olan insanlara yönelik. Çünkü ben gerçekten bir yerden sonra tırlamıştım yani. Gerçekten de dersin başına oturamıyordum. Artık ağlayarak test çözmeye çalışıyordum ve bu çok zor oluyordu yani. Gerçekten çok zor oluyordu. Şimdi buradaki birinci şey, kendime bir rutin belirliyordum. Şimdi bu rutinde öncelikle ben çok sevdiğim bir ders yapıyordum. Çok sevdiğim ders, yani çok yüksek net yaptığım, kendimi eğlendirebildiğim, kendimi mutlu hissettiğim dersi yapıyordum. O da ne oluyordu benim için? Matematik oluyordu. Çok çoğunuza böyle saçma sapan gelebilir bu ama evet ben T Y T matematik, A Y T matematik çözüyordum. Ya da T Y T sosyal falan çözüyordum. Çünkü onlar da böyle eğlenceli biraz da. O tarz şeyleri çözüyordum ki hani biraz da eğleneyim, biraz da derse odaklanabileyim. Daha sonrasında geçiyordum diğer böyle zorlu dersleri, işte A Y T fizik, A Y T matematikteki işte integral falan. Yani saçma sapan olan şeyler. Ve bunlardan nefret ettiğim için de bunları hep sona bırakıyordum. Hani belli bir yerde şey olabiliyordu. Evet şu sıkıntı çıkabiliyordu. Ben işte öğlen akşama kadar falan çalışmışım böyle. Saçma sapan eğlenmelik şeyler çözmüşüm ama akşam olmuş artık. Akşam olunca da zamanım kalmadı falan. Böyle şeyler yaşanabiliyordu. Bunları yaşamak için tabii ki de belli bir sınır koymanız gerekiyor. Onun dışında kendime bir kamp düzeni oluşturdum. Bu kamp düzeninde de şunu yapıyordum. Mesela benim T Y T Türkçem çok kötüydü. Ben bu zamanlar, tam olarak bu zamanlarda T Y T Türkçe'yi çok fazla basmaya başlamıştım. T Y T Türkçe'yi şöyle basıyordum. Yani geçmiş sınavları mesela hepsini çözüyordum. Bir gün içinde beş altı tane T Y T Türkçe denemesi. Hatta bazen yedi sekiz tane T Y T Türkçe denemesi ki hani gerçekten o kadar çok zaman alıyordu ki ve o kadar çok yoruluyordum ki ama yine de bunu yapmak istiyordum. Hani çünkü gerçekten T Y T Türkçe denetimi artması gerekiyordu. Belli bir tane ders belirleyin ve ben bunu kendi koçluk yaptığım öğrencilerimle uyguluyorum. Bu arada arkadaşlar son üç haftamız kalmışken ProKoç Akademi'de kamplarımıza göz atabilirsiniz. Son üç haftada güzel şekilde netlerinizi arttırmak veya tekrar etmek için kampların zaten çok değerli. Kendine yapabilirsin bu kampları ama ProKoç Akademi'de şu anda sana özel hazırlanmış Testleri, günlük olarak testleri hazır zaten. Buradan da testlerini çözüp netlerini arttırabilir. Aynı zamanda güzel bir şekilde istediğin dersten herhangi bir ders seçebilirsin. O dersten tekrar kampını yapabilirsin. O zaman devam edelim. Tamamen yani bir haftalık süreç içinde bakıyorsun. Diyorsun ki işte benim burada sıkıntım var. Tamam, şu kadar deneme yaptım. T Y T genel denemesi, A Y T genel denemesi, birer tane birer tane. İşte mesela üç adım denemelerini çözüyoruz. üç adım denemeleri bu arada çok önemli. Onu O G M materyalde üç adım denemeleri lütfen çözün. Allah rızası için çözün. Oradan soru çıkar. Yemin ederim oradan soru çıkar. Onları çözün. Onun dışında gidiyordum işte o denemeleri çözdükten sonrasında yanlışlarım nereden çıkıyor? Yanlışlarıma baktıktan sonrasında hani en çok yanlışımın çıktığı derse gidip bir hafta boyunca sadece o ders çalışıyordum. Ama sadece hani tekrar mekrar bana ne? Onlarla kafamı karıştırmıyordum. Hiç kafamı karıştırmam. Ki kendi öğrencilerimle de öyle yapmıyorum. Çünkü abi gideceksin, günlük paragraf çözeceksin, günlük bilmem yapacaksın, cartı curtu yapacaksın, hiç gerek yok. Bunları yapmayacaksın. Yapmayacağın için de gideceksin bütün gün on tane T Y T Türkçe denemesi çözeceksin mesela. Bunu çözdükten sonra gerçekten insan kendini çok iyi hissediyor yani. Bu arada arkadaşlar küçük bir çekiliş de yapacağız bu video ile beraber. Ee, sohbet videosu şeklinde olup da aynı zamanda bir çekiliş yapalım dedik. Deneme deposunun arkadaşlar çekilişini yapıyoruz. Ee, aşağıda açıklama kısmında zaten şartlar var. Deneme deposunu zaten daha önceden sizlere anlatmıştım. Böyle trigonometri mesela bu. Bu konu denemeleri oluyor. Yani eğer ki mesela integralde, türevde ya da herhangi bir konuda sıkıntınız varsa bu denemelerden çözebilirsiniz. Çünkü piyasada böyle şeyler bulunmuyor. Ben çok hoşuma gidiyor bu olay. Ee, buna çekilişini yapıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında da şartları falan filan hepsini görebilirsiniz. Devam edelim. Tabii biraz da artık hani sınav stresini azaltmak için de en çok da sınavdan sonra yaşayacağınız şeyleri de düşünmeniz gerekiyor. Ki ben öyle gerçekten çok yaptım. Hani ders sırasında da olsun, ders sonrasında da olsun, aralarında da olsun bunu çok fazla yapıyordum. Hani sen de yapabilirsin bunu ama biraz zaman fazla alabiliyor. Çünkü ben hayale çok kapılan bir insanım. Balık burcuyum. Balık burcu olduğum için de böyle yapıyorum. Böyle diyorlar yani bana, bilmiyorum. Bir burçta pek bir ilgim yok ama yine de böyle diyorlar. Ee, çok fazla hayale kapılan bir insanım ben. O hayallerimi sürekli olarak ders aralarında, ders sırasında da çok fazla şey yapıyordum. Mesela üniversiteye gideceğim, üniversiteye gidince ne yapacağım? Üniversiteden sonra işte oradaki sınavlarım ne olacak? İşte hazırlık okuyacak mıyım? Yok bilmem ne, yok şu, yok bu. Sınavdan sonra işte tatile gider miyim? Hani bunların hepsini sürekli olarak düşünüyordum. Ve bunları aslında en mantıklı olan yöntem, eğer ki böyle şeyler yapıyorsanız bunları not almak. Hani hedeflerinizi tabii ki de çok fazla böyle hayalsi şeyler düşünüyorsunuz genel olarak o süreçte. Yani yapamayacağınız aslında. Hani gerçekleşmesi daha düşük olan ihtimalde şeyleri çok fazla hayalini kuruyorsunuz. Mesela ben açıkçası hani üniversiteye geçeyim, üniversiteye geçtikten sonra böyle işte şey yaparım. Hani Amerika'ya giderim falan böyle. Hani öyle üst düzey hayaller kuruyordum. Hani orada böyle dört ay yaşarım. İşte sokakta büyürüm falan filan. Hani böyle abartı şeyler. İşte Tayland'da, Mayland'da yaşarım falan diyordum. Hani çünkü çok bıkmıştım. Bu kadar bıkkınlığa bu kadar bir çılgınlık gerekiyordu kendi içimde.
Ama böyle olmuyor. Yani benim için en azından öyle olmadı. Böyle hayaller kurabilirsiniz ama bunları hayalleri çok fazla kurdukça sürekli olarak döngüye giriyor ve bunu yapmayın. Çünkü çok fazla zamanınızı alacak. Bu zamanını almak için de gidip not alın. Hani deyin ki işte ben şunu yapmak istiyorum. Şöyle şöyle şeylerim var. Şöyle şöyle hayallerim var. Bunlara daha az zaman harcamış oluyorsunuz ve en azından kenarda durmuş oluyor. Sınav sonrasında da artık gelince diyeceksiniz ki hani ben bunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim diye düşünmeye başlarsın. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Biliyorsunuz ki sınav gerçekten hani en başına baktığınızda bundan bir sene öncesinde ya da geçen sene işte Eylül aylarına falan baktığınızda biliyorsunuz ki yani o zaman sen full ders çalışıyordun ve bu ders çalışman hani aslında böyle çok uzun sürmüş olarak gelebiliyor ama aslında bir anda bitti her şey. Bir hani şu andan itibaren de bir sene sonrasında sen üniversitede olacaksın umarım. Ve üniversitede olduğunda da hani bir sene öncesine baktığında bugünü hatırlayacaksın ve diyeceksin ki hani gerçekten de hallettim ben bunu. Bunu aslında çok fazla hayatınıza uygulamaya çalışın bence. Çünkü ben de mesela kendi hayatımda hep şunu düşünürdüm. Kendi Y K S senesinde de bunu çok düşünürdüm. Sınav senemin başlangıcında çok iyi hatırlıyorum o günü. Ve sonrasında da bunu yapmıştım. Bu süreçlerde de yapmıştım. Sınav senemin başlangıcında demiştim ki bu sene çok uzun bir sene gibi gelecek. Evet, hani sınav senesi gerçekten çok sıkıcı olacak. Çok yoracak beni. Ve bunu gerçekten düşündüğümü hatırlıyorum. Hani ama bu sene bitecek. Üniversitede bitecek. Gideceğim ben işte otuz yaşına geleceğim, kırk yaşına geleceğim, büyüyeceğim. Sürekli olarak zaman çok hızlı bir şekilde geçecek. Hani aslında bunların hepsinin zevkini yaşayayım. Gerçekten de hani bu stresin de sonuna kadar yaşayayım. Duygularımı sonuna kadar yaşayayım ve süreç bu şekilde devam etsin. Hani bunu kötü bir şey olarak düşünmemem gerekiyor. Tabii ki de çok zorlandığım anlar oldu. Çok fazla zorlandığım anlar oldu. Ama sınav senemin başındayken bile bunu demiştim ben. Ve şu anda da hani üniversitenin artık dördüncü sınıfındayım. dördüncü senesindeyim. Bunu lütfen hayatınızda hani şu anda Y K S senende son zamanlardasın ve bundan sonraki süreçte sana çok yavaş bir şekilde geçiyormuş gibi de gelebilir. Hani sonuçta üç haftan falan kaldı ve bu üç haftalık süreçte de hani şey diyebilirsin kendine, ya bu zaman nasıl geçecek? Geçmeyecek gibi hissedebilirsin ama gerçekten de bunu düşündüğünde, seneye olduğunda, üniversiteye geçtiğinde bunu fark edeceksin. Diyeceksin ki hani ne kadar hızlı geçmiş zaman. Kendini bu şekilde şu anda yatıştırabilirsin. Tabii ki de yine çok stresli olacak ama yapacağın başka bir şey yok şu an. Ve sınavına çalışacaksın. Sınava çalışıp halledeceksin. Üniversite zamanlarında da tabii ki de çok fazla sınavın olacak, cartı curtu olacak ama şu anda o senin derdin değil. Seneye olacak, ondan sonraki sene olacak, bir sonraki sene olacak. Ama şu andaki derdin senin Y K S'yi atlatmak. Bu derdi atlat. Bu dertten derdi atlarsın zaten. Hayat dertlerden geçilmiyor. Hayat dertlerden geçilmediği için de bir şekilde hepsi gelecek zaten üstüne. Hepsi biniyor üstüne. Hiç merak etme. Tüm dertler sırasıyla gelecek. O an şu an kafaya takma. Tamam. Böyle bir sohbet videosu çekmek istedim sizlerle arkadaşlar. Şu an çünkü çok sohbetlik bir yer. Lütfen siz de yorumlarda neler hissettiğinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.